Kafa da kaldırıyor ha. Ne oluyor lan sana bak. <laughs> Vallahi çok güzel gidiyor ya. İşte bir de C V T olmasaydın var ya. yüz kırklık çok güzel ya. Turbolu gibi hissettiriyor. Denk geldiniz mi bilmiyorum ama bu araçta öyle bir problem var. Arkadaşlar hepinize selamlar. Gördüğünüz gibi arkamda bir Toyota Corolla var. bir sekiz hibrit ve yenilenmiş bir model. Yani ekranlar değişti. İçerideki değişiklikleri tabii ki size göstereceğim. Daha önce bir sekiz hibrit modeli denemiştim ama şu değişen ekranlarla falan deneyememiştim. Şu anda arkamda duruyor. Şimdi sizlerle birlikte performansına, yakıt tüketimine bakalım. Sizlere bir de hibrit sistemi anlatayım. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, hype'lamayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar araç bir sekiz hibrit yüz kırk beygirlik versiyonu. Daha önce yüz yirmi ikilik versiyonu sizlerle birlikte incelemiştik. Kanalda videosu mevcut. Bugün yüz kırklık versiyonuyla birlikteyiz. Araç iki bin yirmi dört model. Bazı şeyler yenilendi bu araçta. Hatta çok güzel bir ekran geldi. Hayalet ekran. Bir önceki yarımdı. Full paket alsanız da yarım bir hayalet ekran vardı. Bunda çok güzel, standarttan itibaren güzel bir hayalet ekran var. İçeride onu sizlere göstereceğim. Tabii ki bu aracın hibrit sistemini de sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. Yine kanalda iki bin yirmi iki modeli mevcut. Onu da izleyebilirsiniz. Jantlarımız değişti arkadaşlar. Böyle bir jant geldi. Bence gayet güzel. Ben bunu gördüğümde bu aracın yenilenmiş olduğunu gayet de anlıyorum. Ön tarafında ya da arka tarafında herhangi bir değişiklik yok bu aracın. Dediğim gibi içeride büyük değişiklik var. Bu araç arkadaşlar tüm güvenlik donanımlarına sahip. Sürüşte daha detaylı bir şekilde sizlere bunu anlatacağım. Bakın şöyle de bir anahtarı var. Anahtarsız çalıştırma özelliğimiz bu araçta var. Bu arada hibrit olduğunu nereden anlayabiliriz dışarıdan? Burada bakın Toyota logosunun içi mavi. Yine arkada da öyle. Arka logonun da içi mavi. Ben bu anahtarı beğeniyorum arkadaşlar Corolla'da. Sustalı olan çok hoşuma gitmiyor ama bu anahtar gayet güzel. Şimdi sizlerle birlikte hemen sürüşe geçelim. Ben sürüşünü merak ediyorum. Toyota konforuyla sizleri buluşturmak istiyorum. Şöyle içeriye doğru geçelim. Arkadaşlar şöyle Corolla'mızla yola çıkalım. Bakın anahtarsız çalıştırmamız var. Şöyle çalıştırdım. Gördüğünüz gibi araç şu anda çalışıyor. Gitmeye hazır. Tüm yakıt verilerini sıfırladım. Bakın şu ekranın şu geçişlerine bayılıyorum. Harbiden güzel geçişleri var bakın. Sport'u aldığınızda böyle kırmızı oluyor. Bir Corolla beliriyor burada. Şöyle Eco'da başlayalım biz sürüşümüze. Size tüm detaylarını anlatacağım arkadaşlar. Şöyle geri görüş kameramızı da göstereyim size. Çok net değil, hatta bayağı kötü. Yani çözünürlüğü yeterli değil harbiden. C V T şanzımanımızla yola çıkalım arkadaşlar.
Şu anda mesela araç tamamen elektrikli olarak gidiyor. Hatta burada görebiliyoruz, bakın bataryadan gidiyor. Burada da görebiliyoruz. Ama ben burada görmeyi tercih ediyorum. Böyle yavaş yavaş hızlanıyorum. Şu anda içten yanmalı motorumuz çalışmıyor. Bu arada aracın rotunda da problem var. Evet arkadaşlar, hala, hala motoru çalıştırmadı. Şu anda elektrikli bir şekilde devam edebiliyorum. Şu anda mesela rejene yapıyor. Ayağımı gazdan çektim. Aküyü doldurma eğiliminde şu anda. Aküyü doldurmak istiyor. Bu arada akü yarıdan fazla doluysa arkadaşlar gaz tepkimeleriniz çok çok daha iyi oluyor. Mesela sıfır yüzleriniz çok çok daha e, atik olabiliyor. Yani sıfır yüz değerinizi çok değiştirmez. Ama o kalkışta o hissi alabilirsiniz harbiden. Aküyü şarj ediyor şu anda hala. Şimdiye kadar motoru çalıştırmadı. İçten yanmalı motorumuzu çalıştırmadı. Bakın otuzlarla gidiyoruz. Evet. Harbiden şu elektrikli gitmek çok güzel. Ama aynı zamanda benzinli desteğinizin olması da içini rahatlatıyor insanın. Şöyle bir ana yola da çıkacağım. Trafikli yolumuz da var, ana yolumuz da var. Ana yola da çıkacağım sizlerle birlikte, bakalım. Ben hibrit Corolla'nın iki bin yirmi iki Dream paketini denemiştim arkadaşlar. O da gayet güzel hissettirmişti. Sağa doğru gideceğim. Bak hala motoru çalıştırmadı arkadaşlar. Motor çalıştığında şurada tüketimi gösterecek. Evet. Harbiden hala elektrik motoruyla gidiyoruz. Bakalım ne zaman çalıştıracak. Evet bak şu anda artık çalıştırdı. Yokuşa geldiğimizde çalıştırma ihtiyacı gördü. Ve hala kapatmadı. Tüm sistemler durdu diyor. Büyük ihtimalle sensörlerinde problem var bunun arkadaşlar. Evet, şu kornayı bir değiştiremediniz gitti ya. Kornanın harbiden değişmesi lazım.
<laughs> C V T. Ya Corolla'da şöyle bir şey var. Bu sürüş yumuşaklığı var ya arkadaşlar. O insanı harbiden bir kendine çekmiyor değil. Yani ben harbiden bu sürüş yumuşaklığını seviyorum Corolla'da. Corolla bana her zaman böyle pufuduk pufuduk geliyor. Bak süspansiyonlar gayet yumuşacık, yumuş yumuş. Bu tarz şeyler harbiden insanı çekiyor. Çekici hale geliyor araç. İçten yanmalı motorumuz çalışıyor. Ayağımı gazdan çektim. Hatta size şöyle yokuştayken B modunu da göstereyim. B modu arkadaşlar aküyü dolduruyor. Rejene yapıyor ve aküyü dolduruyor gördüğünüz üzere. Bir destek veriyor aslında. Hem aküyü şarj ediyor. Gördünüz mü? Hem aküyü şarj ediyor hem de benzinli motoru kullanıyor. Evet bak motoru kapattı az önce. Hemen bataryayı aldı. B modunda kullanıyorum. Bu arada arkadaşlar B modunda kullanılması çok önerilmez. Sadece yokuş aşağı akünüzü doldurma amaçlı kullanmanız gerekiyor aslında. Evet şu anda elektrikli olarak ilerliyoruz arkadaşlar. Şu anda yine motoru açtı. Evet süspansiyonlar tatlış tatlış. Ben seviyorum bu yumuşak süspansiyonu, gayet beğeniyorum. Evet şu anda elektrikli olarak gidiyoruz ve hızımız kırk arkadaşlar. Gördünüz mü? kırk hızlarında hala elektrikli olarak gidebiliyorsunuz. elli ve altmış beş hızlarında da sürüşe göre, yolun durumuna göre araç elektrik modunda ilerleyebiliyor. Bu arada E V mod var bildiğiniz üzere. Bu E V modu arkadaşlar böyle otoparklarda çok yavaş hızlarda ilerlediğinizde açılıyor. Bak şu anda E V mod aktif. Yani elektrikli olarak gitmek istediğimi söylüyorum. Ama birazdan otomatik olarak devre dışı kalacak. Çünkü araç artık hızlanmak isteyecek. Normal içten yanmalı motorunu kullanmak isteyecek. Bak şu anda E V modda elektrikli olarak ilerliyorum. Bak E V modu devre dışı dedi. Çünkü artık hızlanmak istedim.
Şöyle drive modlarını göstereyim size. Eco'daydık. Bir sporta geçelim mi? Şunu da D'ye alalım artık. Evet, yüz kırk beygirlik Corolla'mızla harbiden yüz kırklık çok fark ediyor ya. yüz kırklık bariz fark ediyor arkadaşlar. Yani yüz yirmilik bir tık daha boğuk gidiyordu. yüz yirmi ikilik. Benim kullandığım yüz yirmi ikilikti. Bu yüz kırklık dolu dolu ya. Baksanıza. Gitmek istiyor. <laughs> Şimdi bizim kendi güzergahımıza da çıkacağız. Orada size daha detaylı göstereceğim hızlanmasını. Eğer isterseniz arkadaşlar bu araçla bir şehir içi sıkışık trafikte yakıt tüketim testi de yapabilirim sizler için. Şu anda çok sağlıklı olmaz çünkü trafik akıyor, gayet akışkan bir trafik var. Biraz daha sıkışık bir trafikte bu aracı kullanıp sizlere yakıt tüketimini de anlatabilirim bu arada. Bak yine bir yokuş geliyor mesela. Ben akümü şarj etmek istiyorum. B moduna aldım. Aracı aşağı salacağım. Şöyle sağa doğru geçtim. Evet, gördüğünüz üzere bak. Burada da ana ekranda da görebiliyorsunuz. Sporttan çıkarayım burada. Yine sporta alırım. Eko'yu alalım. Şu geçişler mükemmel ya. Ben harbiden bu Corolla bu ekranı getirdiğinde çok sevinmiştim. bir altı motor alıp L P G takmaktansa ya da bir beş alıp o üç silindirden korkuyorsanız eğer bir sekiz hibrit gayet mantıklı bir seçenek. Ve bu yüz kırklık modelini alırsanız harbiden güzel. Yokuşta biraz dokunuyorum. Cayır cayır çıkıyor. Şimdi C V T'den çekiniyor olabilirsiniz arkadaşlar. C V T evet biraz uzun yolda baş ağrıtır, onu söyleyeyim. Yani yüz kırklarla gitmek istediğinizde sabit üç bin devirde belki de, e, tahminimce bu civarlarda bağıra bağıra gitmek isteyecektir. Ama şöyle bir şey var. Bu aracın sorunsuzluğu, işte yakıt tüketimi verileri insanı cezbediyor. Bu aracın üç civarlarında bir şehir içi yakıt tüketim değeri var, fabrika verisi. İşte o yüzden belki de bunu yakalamak için bu videoyu çekeriz demiştim size. Evet bak yüzlere gelmişiz, hiç fark etmedim bu arada. Şu an akümüz şarj oluyor. Uzun zamandır elektrik moduna girmedi bu arada, fark ettiğiniz üzere.
Evet, şu anda mesela bakın yetmiş altı hızlarında bile arkadaşlar elektrikli olarak gidebiliyorum. Gördünüz mü? Aküden götürüyor. Bataryadan yani, akü derken. Bunun ismi akü aslında. Toyota'nın kendi sitesinde de akü deniyor. Şu ortalama değere inanamadım ya. Bence doğru değil. Doğru ölçmüyor. Bak altmış, altmış iki. Az önce yetmişlerde bile elektrikli olarak gidiyorduk arkadaşlar. Evet, şu anda motorumuz çalıştı. İçten yanmalı motorumuz. Evet, B'den artık çıkarabilirim. D'ye aldım. Şöyle sporta alacağım. Şurada bir düzlük var arkadaşlar. Bu düzlükte arkadan da araç gelmiyorken şurada duracağım. Bir sıfır yüz değerine bakalım bunun. Tabii ki C V T bizi biraz yoracak ama olsun. Sport moddayız, kalkıyoruz arkadaşlar. Evet, elektrik desteğinden dolayı harbiden araç çok çok atik. yüz. Gördüğünüz gibi. Gayet güzel. Şaşırtıcı ya. Bu yüz kırklık süper gidiyormuş ya. Bak gördünüz mü? yüz hızlarında kapattı. Bu arada arkadaşlar bu aracı Ö T V muafiyetli de alabiliyorsunuz mesela. Ö T V muafiyetinden yararlanabiliyor bu araç. Bu da güzel bir avantaj. Harbiden. bir beş versiyonla bir sekiz arasında kalacaksınız. İşte bu videoyu izleyerek belki de aklınızda bir şeyler oluşacaktır. Corolla'da direksiyon kutusu problemleri var arkadaşlar. Denk geldiniz mi bilmiyorum ama bu araçta öyle bir problem var. Hatta garantiden değişilebiliyor. bir beş üç silindirlerde de yatak sarma muhabbeti var. Ben duymadım, denk gelmedim. Takipçiler var. bir beş kullanan takipçilerim var. Çok yakın bir, e, tanıdığım var. Onun da çok şükür böyle bir problemi olmadı. Umarım da olmaz ama bir tık şaşırtıyor. Çünkü Corolla biliyorsunuz sorunsuzluğuyla bizleri cezbetmiş durumda. Şöyle bir hızlanalım mı? Bu arada çeyrek gazdayım arkadaşlar. Hemen hemen hızlanıyor. Evet bak, şerit takip şu anda çalışmıyor. Tüm sensörlerde bir problem var. Yalıtımına bakalım. Japonların yalıtımı zayıf olur. Bu yalıtımı bir merak etmiyor değilim. yüz yirmi otoban hızlarında gidiyorum.
Süspansiyonları çok güzel ya. Vallahi. Biraz dinlemek istiyorum. Siz de dinleyin. Evet, bu kısımlarda şaşırtıcı olarak ses yok ama aracın böyle bir kabininde ses dönüyor arkadaşlar. Şu direksiyonu da değiştirebilirler. Daha şık bir direksiyon gelebilir belki de. Bakın yüz hızlarında elektrikle gidiyorum, gördünüz mü? Yani şöyle bir şey var ya, işte yüz hızında da elektrikle gidebiliyor muyum? Evet arkadaşlar, şu anda yüz hızlarında da elektrikle gidebiliyorsunuz. Yine motoru açtı, ihtiyaç duydu ve sport moddayız. İşte bir de C V T olmasaydın var ya, süper olacaktın da C V T'sin işte. Şu anda aküyü şarj ediyor. Biraz da aracı böyle çekiyor. Hatta B'yi alırsam bakın biraz daha çekecektir. Aracı gayet çektiğini hissedebiliyorum. Evet, motoru açtı. Bu hızlarda da ses var bu arada. Daha çok yol sesi var. Yani yüz otuzlardan sonra baş ağrıtıcı düzeyde olabilir bu arada. Bir müzik açmanız gerekebilir. Bak bu aracı kullanmak da keyifli arkadaşlar. Yani yüz kırklık alıp sollamalarda rahat etmek, ayrıca bu hızlarda keyif sürmek için harbiden güzel bir araç. Yalıtım bir tık daha iyi olabilirdi. C segmentine uymamış gibi. Hani C segmentinin biraz altında kalıyor. Mesela Octavia'nın çok daha iyidir. Octavia biraz daha D segmentine yakın bir şey yapmış ama mesela Focus. Focus'un yalıtımı harbiden gayet iyi. Benim beğendiğim bir yalıtımı var. Evet, bayağıdır yine elektrik modunu açmadı. Bu arada sportta kullanıyorum bak. Tekrar bir gazladım. Hafif bayır. Gayet gidiyor ya. <laughs> Gayet gidiyor. Şaşırdım ya, ilk dokunduğumda bayağı bir şaşırdım. Evet bak yüz hızlarında hala elektrikle gidiyorum. Güzel bir şey bu. Yani aslında bizim Corolla'yı değiştirip buna geçilebilir.
Ama işte babam C V T şanzımanı sevmiyor. <laughs> Öyle bir problem var. Babam D S G şanzıman, hızlı vites atsın, yormasın, başımı ağrıtmasın gibi düşünüyor. Bu arada arkadaşlar araçta kablosuz şarjımız var ve bunu açıp kapatabiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Mesela ben bazen Cupra'da, e, Formentor'da şöyle bir şeye ihtiyaç duyuyorum. Telefonumu atayım ama şarj etmesin. Bir göz var orada, güzel bir göz var. Şarj etmesin istiyorum. Kapatılması olabilirdi. Bununkini kapatabiliyorsunuz. Bu gayet güzel. Bu toplam ortalama yanlış ya. Böyle bir şey olamaz. Bayağıdır elektrikle gittim yani. İmkanı yok. Yolculuk bilgisine bakalım. Geçmişe bakalım. on altı nokta iki diyor ya. İmkanı yok. Yani on dokuz dakikadır kullanıyorum aracı. Bence bunun imkanı yok arkadaşlar. Şunu tekrar enerji akımına alalım. Bakın. Elektrikli olarak ilerleyebiliyoruz. Güzel. Bayırlarda, bayır aşağı özellikle çok etkisi oluyor. Bu arada gaza çok hafif dokunuyorum bu sırada. Ayağımı çekmiş değilim. O elektrik motorunun, bak elektrik motorunun hissedebiliyor musunuz bilmiyorum bak. Hafiften böyle bir itişi var. Bu nasıl bir gidiş ya? <laughs> Hadi bak motoru açtı. Rejenerasyon güzel arkadaşlar. Dönme enerjisini bizim elektrik enerjimize dönüştürüyor. Bize geri kazandırıyor. Buradan bir artımız var. Yakıt tüketimimizi çok daha aşağı çekebiliriz. Bunun yakıt tüketim değerleri kesinlikle doğru değil. on yedi nokta altı yakmadım ben. Çok çok daha düşüktür. Bu yanıltıcı arkadaşlar. Sağa doğru geçelim. Aynalar çok güzel gösteriyor ya. Harbiden. Bak fren yaptığımda görüyor musunuz? Kazanım yapıyor. yüz kırklık çok güzel ya. Turbolu gibi hissettiriyor. Atmosferik ama böyle bastığınızda o elektrik motorunun sayesinde turbolu gibi hissediyorsunuz. Bir hırıltı da var böyle, güzel bir hırıltısı da var. Güzel güzel arkadaşlar. Hibrit Corolla'nın yeni versiyonunu da harbiden çok beğendim. Özellikle şu geçişler var ya, beni bitiriyor. Güneş de tam karşımızda ya. Umarım görüntü kötü değildir.
Bu hızlarda zaten otoban hızları bu hızlar. Çok yüksek hızlara çıkmanıza gerek yok. Gayet keyifli bir şekilde gidebiliyorsunuz. Ara sıra gazlamalarınıza da izin veriyor. Ya genel olarak yalıtım eksiği var arkadaşlar. Yakıt tüketimini dediğim gibi buna aldanmayın. Sizler için daha detaylı bir video çekebilirim isterseniz. Bunu yorumlarda belirtin. Elektrik motoru güzel çalışıyor. yüz hızlarında, gördüğünüz gibi yüz beş hızlarında bile gayet çalışıyordu. Ben beğendim. Süspansiyonlar bir tık daha sert olabilirdi. Belki yol tutuşu avantajı sunardı. Ama hibritler yerden biraz daha yüksek arkadaşlar. Yani batarya yere değmesin diye mi bilmiyorum tam olarak ama hani altı sürter, batarya değer. Çünkü batarya tam arka koltuğun alt kısmına konumlandırılmış. Bunlar biraz daha yüksek. bir beş atmosferik, bir altı atmosferiklere göre. Şöyle bir hızlanma yapalım mı normalde? Yavaş yavaş bastım. Dipledim. Hatta dip değil hala. Şu an dip. Güzel. Normalde de güzel gidiyor. Bir de sportu alalım. Son bir gazlamamızı yapalım. <laughs> Vallahi çok güzel gidiyor ya. Ben bu kadar beklemiyordum ya yüz kırklığı. yüz yirmi ikilik harbi biraz daha boğuk kalıyordu. Bu çok daha güzel. Atik, aktif yani. Ayağınızın altında o gücü hissedebiliyorsunuz harbiden. C V T biraz daha yine törpülüyor diyeceğim ama beni linçleyeceksiniz ama C V T törpülüyor arkadaşlar. Bu araçta çift kavrama bir şanzıman olsaydı sizce bu aracın performansı böyle mi olurdu? bir sekiz motor ve yüz kırk beygir var. Daha ne olsun? E aldım. Akümü de dolduruyorum. Şu anda. Yarıdan fazla şu anda, evet. Yarıdan fazla. üç diş vardı olmasına. Bak kapattı. Aslında alışınca elektrik motorundan benzinli motora geçmesine siz izin vermiyorsunuz gibi. Yani gaza basarsanız açılacak. Ha, belki bu bayırda ihtiyaç duyacaktır ama şu an gazı böyle okşuyorum arkadaşlar. Ayağım üstünde. Ya bak bayırı da çıkıyor gayet. yetmiş hızlarında elektrik motoruyla bayırı çıkıyor. Bak açtı. Baya baya elektrik motoruyla gittik. Yani bu yokuşta B modunda devam edeceğim.
Evet bak şu an aküyü dolduruyor, gördünüz mü? Hemen doldu bir diş. Gözünüzün önünde doldu ha. Vallahi. Şöyle ihtiyaç duyduğumda mesela bak kafa da kaldırıyor ha. Ne oluyor lan sana bak. Vallahi çok şaşırtıcı. Harbiden. Önden de açılmadı ya. Vallahi <laughs> beklediğimden iyi. Şu anda Corolla beklediğimden çok çok iyi ya. Bilemedim. Garip. Sportta güzel hissettiriyor. Hatta sportta mıyız ya? Evet, sporttaymışız. Arkadaşlar umarım bir sekiz hibrit Corolla'yı size detaylı güzel bir şekilde anlatabilmişimdir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamı siz takipte kaldıkça gelecektir. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Görüşürüz.